Sallıyorum ya. Gördünüz.
Az o mit mit mit.
Bence değil mi?
Spike ortada düştü.
Mit mit.
Ultim hazır.
Adama mid lane.
Sarsılacak.
Dolduruyorum.
Aşağıda var, şu aşağıda.
Abi arkada arkada.
Spike ortada düştü.
Abi Mert oradan baksana, ben şu arkaya gelmez diye bakacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi illa ben mi çevireceğim ya?
Hadi sen nereden gidiyorsun?
Allah.
Adamların ikisi de oradaydı, tamam.
Sus bir ya.
Bir düşman kaldı.
Uyusun da büyüsün.
Yaparsın.
Sakin beyler, otuz dört saniyemiz var, izle. One tap.
Tek tabanca.
Ben ne dedim? Abi biz biliyoruz, oynuyoruz ya, hadi.
Vız gelir tırıs gider.
Buyur ya.
Kötüye de bir şey oluyormuş demek ki.
Alim sen internet mi gidiyor lan? Sen niye konuşmuyorsun?
Ben konuşuyorum, şey yaptım.
Ben kaçar.
Şimdi bir şey atacağım sana.
Yayın açıyor ya kendisi, YouTuber.
Evet.
Enes Batur olacak.
Evet lan.
E, hepinize merhaba arkadaşlar. Burak G T A beşten yeni yeni.
Ben bunu nasıl açacağım şimdi?
Alim sen internet mi gidiyor lan? Sen niye konuşmuyorsun? <laughs> Alim kaç izleniyorsun? on bin, yirmi bin, otuz bin.
Attım bak, attım.
Oğlum adam esas canlı yayın açmış.
Çekilin
Lan silah alamadım, sus ya.
Aa, ya ben niye yedim abi? Ay.
Rasim intikamını alacağım kardeş.
Ben niye
Hadi bakalım.
Ama internetim kötü oluyor böyle ya.
Güldük eğlendik.
Düşman var.
Ölme vakti.
Aradan geldi, aradan geldi, aradan geldi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü. Tertemiz.
İnternetim öyle kötü oluyor, boş ver.